Kanka kim la bu?
Kanka yeni arkadaşım.
Oğlum sen kimlerle arkadaşlık yapıyorsun la böyle?
Niye kanka? Senden daha anlayışlı. Hem ne var ki? Sen de benim arkadaşımsın.
Ne demek istiyorsun la sen bana?
Bir şey demek istemiyorum kanka. Aranızdaki tek fark o dört ayak, sen iki ayak. Gerçi sende her türlü ayak var.
Kural değişmez kanka.
Değişmeyen kural neymiş kanka?
Senin gibi adam ettiğimiz eşekler ilk bizi teper zaten.
Ulan Barış Manço eşeği arkadaş edince sıkıntı yok. Benim arkadaşım eşek olunca mı sıkıntı oluyor?
Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek.
Ulan bak eşek senden akıllı. Barış Manço deyince arkadaşım eşek şarkısını söylemeye başladı bak.
O değil de kanka sen insan içinde bununla nasıl gezeceksin?
Niye kanka? Seninle beraber geziyorum ya. Ama bak sen de seveceksin bak. Ne desen yapıyor. Bak şimdi iyi dinle. Kadife dans et. Kadife uyu oğlum.
Ulan katır gibi uyuyor derler ya, aynı işte katır gibi uyuyor. İşte bu yönünüz birbirinize çok benziyor.
Abi şuna baksana ya. Çok tatlı değil mi ya? Nasıl da süt içiyor bak.
Kanka sen arkadaşınla mutluluklar, hadi ben kaçar, görüşürüz.
Kadife gel kanka gel. Biz seninle alışveriş merkezine gidelim. Eşek hoşaftan ne anlar?